Merhabalar. Canım Türkiye. Sizin için yine haritada olmayan bir ilçeye geldik. Nereye geldik bilin bakalım. Çok uzağa gitmedik. <laughs> Çavdarhisar. Kütahya'dayız yine arkadaşlar. Zeus Tapınağı'na geldik. İnternette baktığıma göre bu tapınak şeymiş. Arizona burası mı?
Evet.
Arizona şeyden oluşmuş. Su perisiyle Kral Arkas varmış. Onun birleşimiyle çıkmış burası ortaya, öyle söylüyor. Birleşmişler, çiftleşmişler. Orayı bilmiyoruz tabii ki de. Rüzgar esiyor. Umarım şu an rüzgar şey olmaz. Ya. Ne neymiş bunlar? Yine şu şeye gidelim. İçine gireceğiz mi bunu? Hadi gelin gidelim.
Evet girelim.
Bu şey, Zeus nereli?
Sanırım Adıyaman.
Hani Kars'ta pezevenk?
Babası Adıyamanlı, annesi Karslıymış herhalde.
Sen mi çıktın ortaya?
Yok.
Burası tapınak mıymış şimdi? Ne yapıyormuş burada şey?
Yatıyormuş.
Yatıyor muymuş?
Ya, değil mi?
Acaba buralarda gömü falan var mı?
İnş. İnş var.
Hani resim çekileceğiz değil mi sonra burada?
Evet. Şuradan giriş var ya.
Başka ne var burada göreceğimiz şeyde?
Borsa var. Eski borsa var.
Ha, o nerede, uzak mı?
Ya şurada hemen arka tarafta.
O zaman hepsi aynı yerde buranın.
Evet.
Ne? Kafam hayattaki şans gezi kafam. Şöyle bir şey yok. Şey biliyor musunuz hiç buralarla alakalı böyle? Hikayeler falan biliyor musunuz mu?
<laughs> Yok, bununla ilgili hikayemiz yok. Bir gün Zeus mahkemeye çıkmış.
Siktir git falan. Güzel yerler, güzel yerler.
<laughs> Sonra Afrodit demiş ki ben de biraz eğilmiş olabilirim.
<laughs>
Yok ya.
Anlatsana hadi.
Ya bu değildir ya. Zeus bu değildir.
Acaba bunun altında şey var mı sizce?
Gireceğiz onun altına.
Aa, nerede?
Şurada.
Hadi gelin, ben yok sanıyorum altında bir şey.
Var var.
Burada ne yapıyorlar acaba? Pompei 5. Hiç gibi sağ sol çeksen.
Evet, çok güzel taşlar. Hayatımda böyle taş görmemiştim.
Taş, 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 taş. Nerede iniyoruz?
Efendim, nerede? Harbi nereden girişti? Ha şurada. Burada.
Şey...
Çok küçüktür burası.
Niye böyle karanlık acaba? Acaba aydınlanmıyor. Merdivenleri keşke biraz daha küçük yapsalardı. Oha. <laughs>
Ya ayağım bu kadar, merdiven bu kadar.
Diyorum ya 25 numara ayak için yapmışlar merdivenleri.
Yan basın.
Yan basıyoruz zaten. Yaralı kalçam yetmiyor. Allah'ın belası. Kim dedi buraya gidelim diye.
Burası toplantı salonu.
Şeyde salak.
Evet. Miting yapıyorlar.
Allah Allah.
Bir şey söyleyeyim mi? Ses geliyor bir yerden sanki.
Korkutma beni bak, salak salak iş yapma.
Dinleyin bir. Zeus parti mi?
Allah belanızı versin. Müzik koymaya çalıştı. Koydukları müziğe bakar mısın? Ama sanki biri ne yapıyorlar?
Zeus parti veriyor.
Burada şey varmış. Çek annem. Bir tarafında kadın, bir tarafında erkek, bir tarafında da kartal varmış. Tanrılara adanmış bir altardır diyor. Altar ne demek acaba? Altara bak nereden çıkıyor? Puh altar. Baksana. Elleyebiliyorsun bunları, baksana ne kadar saçma. İnsan önüne bir şey koyar. Belki buraya adımı yazacağım. Düşünsene adımı yazmış bir şeylere.
Evet.
Seko.
Tarihe saygımız bu kadar.
Bakar mısınız? Çok hiç şey yapmamışlar ki yani korumaya almamışlar. Bunlar da herhalde o zamanlar buldukları milkshake bardakları falan herhalde. Öyle değil mi ama?
Evet. Evet. Bu tepecik dondurması sanırım.
Gerizekalı. <laughs> Mando.
Reklam.
Mesela keşke şeyim olsaydı, yeteneğim olsaydı. Mesela bu duvarlara böyle girip de böyle dokunduğumda böyle filmlerde oluyor ya böyle. O ana gidip de böyle buralarda hani böyle hayali işte ne yaptıklarını falan görsem mesela sevişiyorlar mı, ne yapıyorlar mesela kavga mı ediyorlar, ne oldu ne bitti falan. Ben merak ediyorum mesela, sen merak ediyor musun?
Çok.
Şunu mesela var alacaksın hani, tamam mı? Şu demiri boyayacaksın gold'unu siyah. Koy üstüne bir tane heykel ve evde. Bunu da düşündürürler, bunu niye böyle yapmışlar ki? Ben gene yalnız.
Oo, taş. Büyük taş.
Tarih ve Kültür Sanat Merkezi Şiir Başkanı. Uzak Doğu müziği kurmuşlar yalnız, ne alakaysa.
Ben demiştim Zeus Kars'ta diye, uzak doğu ya.
Buram. Tabanı çökmüş. Bunun acaba daha altı var mıdır sizce?
Yeah.
Hani vardı belki kapatmışlardır diye dedim.
Ben hiç bilmiyorum.
Çok küçük. Nasıl tapınak bu böyle? İki oda bir salon gibi.
Bayağı iki oda bir salon ya.
Hayır. Tamam içi büyük de. Hani tek bir yer. Yukarısı da öyle.
Burada az tapınıyorlardır.
Ne dedi?
Az tapınıyorlarmış demek ki bu.
Az tapınan.
Az az. Çok az.
Ha, az tapınıyor. Ha geri zekalı.
<laughs>
Salak. Kız şu tuvaleti şey mi acaba? İlk tuvalet. Bay bayan.
Ha evet. Ama ikisi de bayan.
Sus be.
O zamandan
Mezar taşıymış arkadaşlar. Ama hangisi? Şu mu?
budur ya. Bunda şeyler var ya.
Hayır diyor ki mezar taşıdır Hacı Bekir köyünde bulunmuştur. Karı koca bir çiftin portre büstü vardır. <laughs> Ellerini kalplerine doğru götürmüş ve taşra üslubuyla betimlemişlerdir. Ellerini kalplerine götürmelerinin ise antik çağda ve özellikle bu topraklarda tanrılara saygının bir işareti şükranı ve...
Falan filan.
Bak bay bayanmış gördün mü Armut? Hani şeydi ikisi de bayandı?
Yani
Hangisi bay sence Müşteba? Bence şu bayan.
sağdaki.
Göstermek ayıp olur şu. Bu da bay galiba.
Arkadaşlar
Pek uzun.
Böyle soldaki var.
Ay burada ne yazıyor acaba? Gel bakayım ben bilirim Osmanlıca. Ne çıkıyorsunuz bakayım bir.
bu Yunanca.
Osmanlı değil, Romaca.
Karnıyarık tarifi.
Let's try this guy. Carney Iraq.
Patlıcanları ince ince kıyın. Karnıyarık. <laughs> Öyle olmuyor ki. Yanlış. Yanlış okudum. Patlıcanları oyun. Kıymayı soğanla kavurun. İçlerine doldurun. Üstüne domates, salçalı su koyun. Fırına 85 derecede atın.
<laughs> Bu da fırın.
Hangisi? Bu mu?
Bu fırın olsun.
Bu şey bayan tuvaletin şeyi.
<laughs>
<laughs> İlk buluşu. <laughs> Yazıyor mu buralarda bir şeyler? Karı koca yan yana görmüşler o zaman. Çok güzel şeyler var aslında ama ne değil. Mesela dinamo ama. Kolonu koymuşlar buraya. Başka bir şey yok burada. Şeyde Mardin'de şey varmış da bak. Ev var böyle dışı yukarıda. Evin böyle bir köşesinde oluk açılmış tamam mı? Ondan sonra adamın tavukları kayboluyormuş falan anlatmıştım zaten Mardin Milyon'da.
İzledim.
Adam bir bakıyor evin altında şey var. Zindanlar böyle ama buradan 7 kat derinde o. Daha şey yani böyle tavanları daha yüksek. Bu kadar şey değil. Küçük. Minik. Hadi çıkalım yukarıya. Bir şey yok zaten.
Çıkalım bu kadar zaten burası.
Acaba vardı kapattılar mı mesela burada bir yerler?
Neresi?
Hayır beni arkama çektiler canım.
Ben de yönetmen.
Valla. Allah cezalarını versin şu merdivene baksana. Bak bir ayak sığmıyor. Şöyle. Yandan basıyorum çıkıyorum. Öleceğim şimdi. Bakar mısınız yüksekliğe? Daha da nereye çıkıyoruz? Allah kahretmesin. Bekleyin beni. Bıraktılar beni burada. Öleceğim gideceğim şimdi. Ay bir yuvarlansam var ya. Kahrı bela. Beyin kanaması.
Şurada Haymana'yı göster.
Nerede Haymana? Ay, Haymana. Nereden Haymana?
Değil mi?
Haymana işte şu karşıdaki.
Gerizekalı.
Arkasında yok olan yer.
Şey değil mi o? El ele verin, verin çocuklar. Nereye gidiyor?
Şu şeye Haymana işte.
Haymana gerçekten o.
He.
Gel resim çekeceğiz şurada. Hadi çek beni. Hadi biz bir şey yapalım da geliyoruz. Hadi ben. Hadi şu fıkrayı anlat bakayım. Kime kimi tecavüz etmiş hadi.
Ben hatırlamıyorum şu an. Siz daha iyi anlatırsınız onu ya.
Hadi lan. Bak sıçarım ağzına.
Bir gün şimdi <laughs> Büyük İskender.
Allah bir türlü cezanızı versin. Bir merdiven yapamadınız mı kız buraya? Zeus kalk yerinden.
Ne oluyor amına koyayım? Öyle.
Ay bir esprisi yok aslında be. Ne güzel yerler, ne güzel yer. Ya bak bunun için geldik buraya.
Evet, Haymana.
Ay aşkım kim kız bu? Güneş tanrısı mı?
Bu Haymana'ya benziyor.
Haymana, hanımana, çok durmayı, çek çek çek, sık, sık. Ne bu abla?
Bunun hiçbir fikrim yok ya.
Haymana, haymana. Yakışıklı kim kız ben?
Dişi gibi.
Kalkıverin seni ağzına sıçtım onu. Haydi gidelim diğer yere. Burası da böyle. Keşke azıcık anlatsalarmış ne yaptıklarını, ettiklerini burada.
Evet vallahi iyi olur.
Şimdi şeye gidiyoruz arkadaşlar. İlk borsa. Allah'ım inşallah para para buluruz orada ya. Belki uğurlu gelir.
İşte bugün Büyük İskender.
Yamuk tutamam. Ha?
Ha öyle.
Hadi şu hikayeyi anlat.
Hatırlamıyorum. Hatırladığım kadar anlatayım.
Tamam anlat hadi.
İşte bugün Büyük İskender şey yapıyor. Mahkemeye çıkıyor tecavüz suçundan. Afrodit falan da var. Afrodit'e tecavüz etti diye şey yapıyorlarmış. Mahkemeye gidiyorlar. Mahkemede de mahkeme başkanı şey Zeus. İşte diyor ki bu diyor nasıl diyor sana tecavüz etti. Küçücük adam diyor bu diyor Büyük İskender diyor. Ha, yok küçücük diyor, boyu kısa diyor.
Büyüktür küçük dedi. Ha.
Afrodit de diyor ki işte diyor Zeus Bey diyor altına diyor bir tane piriket koydu diyor. Getirin lan bir tane piriket diyor. Ondan sonra şey yapıyorlar. Koyuyorlar. Sonra ne oluyor? Bakıyorlar işte olmuyor. Diyorlar ki bir tane daha piriket koydu işte Zeus Bey falan. Afrodit diyor. Yine koyuyorlar, yine olmuyor. En son diyor ki ben de diyor biraz eğilmiş olabilirim diyor.
Orospu.
Sonra Büyük İskender durur mu? <laughs>
Devam var mı?
Yok bu kadar. <laughs> Yapıştırmış cevabı. Tabii ki tutar ama. <laughs> Şeye dön, maya şeysine dönmüş.
Maya Link.
Yukarıya kaydırarak video.
Yukarı kaydırarak satın alabilirsiniz Afrodit'ten. Şişme Afrodit.
Evet. 9.90'dan indirime girmiş.
Ya kapak herhalde orada çekeriz.
Hadi yine.
<laughs> Sen de milletvekili gibi duruyor. <laughs> Buradan mı gireceğiz? Anne mana.
Evet efendim.
Ama çok öyle yoğunluk yok herhalde, buraya giren giden yok.
Macellum.
Hani bu yuvarlak olan yer mi borsa? E hani şey vardı, bu Efes antik şey var ya, merdiven gibi olan bir yer vardı, yok mu burada?
O şey ya. Tapınağın ilerisinde.
Niye gitmedik?
O değil ya, şey var ya. Orada da var aynısı. Tiyatro var ya, büyük tiyatro.
Ha oraya diyorum, tiyatro nerede o?
O şey tapınağın orada.
E niye gitmedik?
Parası mı o? Parayı ben bilmiyorum.
Gördüğünüz gibi.
Bu yazıyor.
Ay aman boş muhabbet. Gelin şuraya gidelim. Güzel yerler, güzel yerler. Ne ağacı kız bu? Şeye bak sen demek. Afrodit'e bak sen. Az kaşar değil. Türkçe çarpılacağız şimdi.
Abi o hikayeyi Büyük İskender anlatıyor.
Büyük İskender mi anlatıyor?
Büyük İskender anlatıyor. O da diyor ki Afrodit diyor az kaşar değildi diyor.
Salak.
Şey var ya, kırmızı başlıklı fotoğraf.
Hani bir sik yok, bu mu yani buradaki?
Burada eskiden o dükkanlar varmış şeyin. Bu yol böyle gidiyormuş normalde de. Burada kesmişler herhalde. Şu tarafa doğru da.
Şurada geride arkadaşlar şey vardı. Roma Köprüsü vardı bu arada. Böyle kısa bir şey yapmış ama tarih şey böyle yani köprü. Geçiş yok, sadece öyle ortada kalmış yere başıboş.
Burası böyle caddeymiş tamamıyla.
Mimarisi sensin galiba buranın.
Tabii. Benim dedem ya.
Ya hoştu.
Burada da dükkanlar varmış.
Bir anlattı mı sana yoksa götünden sallıyor mu gerçekten?
Yo ya, biz geldik buraya daha. Bunlar dükkanmış işte. Böyle. Bu böyle gidiyormuş normal.
Ay ayağıma bir şey bat. Allah'ın belası.
Buralar dükkanmış normal.
Kahrı bela.
İşte burası Dostlar Konağı. Aspava Pide Kebap.
Ya siktir git salak. Ben de dinliyorum bunu.
Yan tarafta Kardeşler Kunduru.
Hayır niye giyersin ki sandalet? Kezban. Ay işte burası da böyle ya. Ne? Tarih mi olmuş? Ne oluyor tarih olunca?
Yıkılmış.
He, 1970 yılında deprem olmuş.
Ha, elma var.
Depremde buraları yıkılmış yani tahrik olmuş. Öyle. Tahrip mi tahrik mi? Tahripmiş. O zaman bunlar falan dikine miydi? <laughs> O tiyatro niye gitmedik? Hırsız ya. Ay iki tane mi almıştın bana?
İşte var ya birini abi ama.
Ya ver o zaman pezevenk, bana ne verim ikisinde? Ay düştü yere, al şunu. Yolda gelirken köşede sağda solda evler vardı böyle arkadaşlar, o kadar eski ki. Yani böyle üç harfli varmış gibi böyle çok kötüydü ya evler, çok eski. Yani böyle köy biraz tuhaf gibi. Var mı gerçekten burada buralarda böyle şeyler?
Varmış tarafta.
Sordun mu?
Yani soruyoruz ama yok diyorlar. Bizce var.
O nasıl elma kopardı şimdi, yesem mi acaba? Korkuyorum da başıma bir şey gelir diye. Ulan ne bileyim burada bıraktınız, hepiniz gittiniz.
İşte o be o.
Nerede o?
Tepeye çıkmış.
Allah'ın belası. Şuna bakın. Bakın gerizekalıya bakar mısınız?
Fotoğrafı çek oğlum.
Nasıl esiyor mu? Esiyor mu? Salak in aşağı, ne bakışıma ne bu? Cami mi kız burası?
Buradan
Gelecek abi.
büyük ihtimal borsayı buradan yönetiyorlardı.
Borsayı oradan mı yönetiyor?
Başka ne olabilir ki?
Kız geliyorum dur.
Ya da hile yapan varsa buradan takip ediyorlardı. Borsayı yükselten alçaltan.
Kız daracık burası.
Ha?
Ay! Daracık daracık.
Gel gel gel, bir şey olmaz. Ya iki kişiyi kaldırmaz ama burası. Sığmayız biz buraya.
Ya siktir git.
Düşüreceğim beni. <laughs> Gel.
Ay bu ne?
Şu an ürktüm.
Ay!
Sığmayız biz buraya. Ben ineyim, sen çık.
Türbe mi var? Ne türbesi? Evlere bakın hep böyle arkadaşlar.
Bak Roma Köprüsü.
Roma Köprüsü şu. Anlat. Niye video açılınca susuyor?
<laughs> Ben sana anlatayım, sen şey yap işte. Anlat.
Milattan önce Augustus'un torununu söyle.
Augustus'un değil, Sezar'ın torunu.
Ay sikse ya.
Augustus'un oğlu. Onlar yapmış. O kadar işte.
Sordu mu lan?
Ha?
Sordun mu? <laughs>
5 dakika sonra anlatırsın sen. Anlatmıyorum sana bir daha bir şey. Benden duyduklarını söylüyor söylüyor sonra sordu.
Başka gideceğimiz bir yer var mı?
Ha?
Başka gideceğimiz bir yer.
Var.
Doğru söyle.
Var var.
Bu videoyu burada bitiriyorum. Oraya da gidelim. Orada açarım. Hadi bye. Al bakayım ablası. Ay! Salak. O telefon düştü mü? Bak o telefon düştü, canım düştü benim. Canım. 15 milyar. Yanlış olmasın da. O bir yıl çalışır senin şeyin maaşın. Hani bu kat kat olan yer nerede? Merdivenler.
Orada, orada efendim.
Arkası mı? Ne yapıyorlar? Buraya tadilat mı var burada? Tadilat yap.
Yani burası büyük ihtimal restoration.
Restorasyon. Şimdi oraya yürüyeceğiz mi biz?
Ha, burası aslan şeysi sanırsam.
O değil de arkadaşlar neyi fark ettim gezerken? Yani bunu daha önce fark etmemiştim. Burası Roma dönemine ait bir şehirmiş eskiden. Çünkü burası şu an tiyatro şeyine geldik. Şurada hamamlar var, hamamları çekmedim size. Ondan sonra Zeus Tapınağı. Ondan sonra daha ileride şey neydi o gittiğimiz yer? Borsa mı?
Borsa.
Ondan sonra bildiğin şey banka, işte tiyatro, işte benim için yer, işte hamamlar, aktivite. Ondan sonra tapınak, tapıyon cami herhalde diye içine. Bildiğin burası şeymiş. Aslında var ya burada Mardin gibi ha. Daha neler vardı da ortaya çıkmamıştı. Bunlar depremde mi çıkmış ortaya yoksa varmış da yıkılmış mı? Ne bileyim ben. Şeyde Mardin'deki öyle depremde ortaya çıkmış. Evet. Hani nerede mahzen oğlum?
Mahzen değil de burada aslanları buradan gönderiyorlar işte.
Buradan gönderiyorlar, neyin içinden çıkıyor?
Yani kafesleri var herhalde burada. Şuradan, şuradan, şuradan fırlayıp bir anda geliyormuş.
Acaba aslanlar ne yapıyorlar?
Yani
Şey gibi boğa güreşi gibi bir şey mi acaba?
gladyatörler vardı ya. Yani büyük ihtimal onlarla şey yapıyor. Aslan güreşi yapıyorlardı. Falan.
Tümden salladım.
Öyle öyle.
Öyle mi gerçekten?
Ha.
Salladım mı doğru söylüyorum.
Öyle öyle.
Ya gitmeye gerek var mı oraya kadar?
Orada şey var. Tiyatro asıl yer orası işte.
Merdiven gibi olan yer mi?
Hmm.
Hani görünmüyor, nerede?
Yani taş. Gösteri yeri burası zaten ya büyük ihtimal.
Burada mı yapıyorlar?
Ha burada.
Büyük bayağı.
Büyük. Şuralar işte taşların olduğu yerler, seyircilerin oturduğu yerler büyük.
Buralarda oturmuyorlar canım herhalde.
Taşlar düşmüş ya yerlere.
Ha, şuralar o zaman baksana.
Evet.
Şey olmuş. Ben o yani canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi.
Bir zamanlar burada aslanlar varmış.
Niye?
Baksana aslanlara sus artık.
Milattan sonra 9600 döneminde gitmiş.
Ne?
Burası.
Geçebiliyoruz mu şuradan?
Evet, şuradan bir yerden aradan.
Bakacağız.
Hayattaki şansım bak. Ya
Aradan bir yerden.
Hayır.
kapalı olsaydı burası parçalardım.
Şey geçemiyoruz kanka. Şey çekmişler.
Geçebilsek niye yürütürüz beni buraya kadar?
Şu aradan geçeriz ya. Video çekeceğiz, ne yapacağız sanki?
Tabii canım yani.
Ölmeyeceğiz yani.
Diyor ki kafamıza yıkılırsa bu sütunlar.
Fotoğraf çekmek yasaktır buraya zaten.
Ölmeyeyim sonra. Fotoğraf diye video demiyor ki orada. Yalan mı ama?
Ha şöyle.
Çek.
Şöyleymiş. Şöyleymiş görünüşü.
Ha.
Oha!
Bak.
Ben şurayı merak ediyordum.
Orası işte bu arka taraf.
Şu arkası.
Aha.
Burası ne buna koyayım? Buradan mı gidiyorlar oraya
Kanka
İşte şuraya.
kadar?
oradan giriş işte. Giriş oradan yapıyorlar.
Şurada burası giriş o zaman.
Hayır hayır, karşının giriş işte.
Gel bakayım oraya. Ay. Spartaküs. Ama neyse. Gideceğiz mi?
Boş yap.
Milattan sonra
Girelim mi?
Alana girmek yasak diyor bak.
Prometheus döneminde.
Ben o yâre canımı. Şuradan çekiverelim çıkacağız geri. Vallahi bak kim kameralar izliyorsa bizi. Hemen girip çıkacağız. Benim hayatta şans bir deprem olur bunlar üstümüze düşer bizim.
Bu ne böyle şey? Buralarda da sanki balicilerin uğrak mekanı gibi duruyor.
Bence balicilerin değil de tecavüzcülerin falan bence. Güzel seks olur burada.
Aa, taşlar.
Allah'ım benim de çilem var kurban olalım. Gel. Ay çok güzelmiş o değil de. Kalktır. Ay ama burası bayağı sıçmış biliyor musun? Taşlar çorlanmış mı lan oradan?
Oha ne oluyor lan burada? Hazine mi arıyorlar lan burada? Ne oluyor lan?
Ondan sokmuyorlar insanlara buraya. Bak. Burada deprem bir şey olmuş galiba. Kaymış baksana.
Herhalde burada daha güzeldi be. Bu hale gelmiş.
Bak şu taraf güzeldi. Şu taraf çok güzel.
Evet, en iyi yer burası. Bir düzgün kalan yer burası.
Evet orada kalmış. Acaba niye böyle oldu?
Burası da böyle arkadaşlar tiyatro. O zaman buradan böyle geliyorlar.
Evet.
Çıkardıkları şey. Burada böyle gösteri oluyor.
Buradan geliyorlar. Evet.
Ha, şu termos falan şey değil mi?
O şeymiş ya.
Milattan kaçıncı yılda bu?
<laughs> Normalde burada oturuyorlarmış işte ya. Şu iki taşın arasında oturuyorlarmış falan.
Çok iyi.
Daha yüksekte herhalde, biraz aşağı çökmüş.
Baksanıza darmadağın olmuş. Kalbi. Paramparça. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Elimizden geldikçe bir şey yapmaya çalıştık ama <laughs> bu da böyle bir video. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Desteklemeye devamlar. Hadi bye.